Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar.
Ben de Burak.
Arkadaşlar bugünkü videomuzda
Gerçek hayatta My Talking Tom Friends oyunu nasıl olur onu göstereceğiz arkadaşlar size.
evet, gerçekten çok güzel.
Belki merak etmişlerdir değil mi?
Bence de.
Gerçekten güzel video sizleri bekliyor arkadaşlar. Bu arada Serdar, bu videoya kaç like gelsin bir tahmin et.
Bu video 550 like.
Eğer 550 like gelirse arkadaşlar bizi çok mutlu edersiniz. Serdar günlerdir video atmıyordu.
550 like.
Daha yeni yeni toparlandı arkadaşlar. Morali çok bozuldu gerçekten. O yüzden herkes lütfen şu videoları beğensin arkadaşlar.
Vallahi.
Bir like atın, güzel yorum patlatın. Serdar mutlu olsun. Değil mi Serdar?
Aynen, kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, kanala abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar.
Kesinlikle.
Bildirimleri açın ki her attığımız videodan haberdar olun. O zaman başlayalım mı?
Aynen.
O zaman fazla beklemeden videomuza geçelim.
Aynen, videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başladık.
Evet, videomuza başladık. Serdar ne kadar güzel yapmışlar, görüyor musun?
Evet, aynısı ya. Oynamıştık ya geçen.
Evet arkadaşlar, bu arada gördüğünüz gibi bunların hepsini kartondan falan yapmışlar.
Çok güzel ya.
Baksana, Talking Tom oyunun aynısı. Evet, Talking Tom.
<laughs> Geldi reis.
Talking Tom topla oynuyor. Bakın oyunda da var bunlar. Ya oyundakilerin birebir aynısını yapmışlar neredeyse, değil mi?
Aynen, çok güzel olmuş.
Gerçekten büyük bir emek var arkadaşlar ortada, o yüzden like atın. Aa, tuvalete gelmiş.
Aa, tuvalete gel. Onu da yapmışlar lan.
Oha, çok iyi olmuş ya.
Bastı.
Baksanıza şu anda Talking Tom tuvalete gidiyor. Eğer ki bu videoya 3000 like gelirse, değil mi Serdar? <laughs> 3000 like gelirse aynısını biz yapacağız.
<laughs> 3000 like gelirse. Evet, aynısını biz de yapacağız.
Gelir mi lan 3000?
Gelir.
Hadi 3000 olmasın lan, 1500 olsun.
Hadi 1500. Sizi mi kıracağız?
Tamam, 1500 like arkadaşlar. Eğer ki 1500 like gelirse aynısını biz de yapacağız lan. Yapamaz mıyız?
Yaparız lan.
Yaparız değil mi?
Yaparız.
Aa, acık mı? Yok, gardırop kıyafetlerini değiştirecek.
Kıyafet değişecek. Hadi bakayım.
Bak bak arkadaşlar, soldakini giydi, sportif bir şey giyecek galiba, aynen. Hı hı diyor.
Hı hı.
Aa bak, sesler falan da var arka planda.
Aa, gözlüklü.
Gözlük de giydi.
Taktı.
Süper süper. Şimdi üçüncü kıyafeti deniyor.
Pijama seti.
Oo süper. Cadı gibi oldu değil mi böyle? Cadı kıyafetine benziyor.
Hı hı. <laughs>
Aa, Angela. Angela şarkı söylemek istiyor.
Şarkı söylemek istiyor.
<laughs> Oha lan.
Mikrofon değişik.
Bak bak. Çok iyi.
Hmm.
Acıkmış.
Vay be.
<laughs> Oha, harbiden çok güzel ya.
Ay Çin acıktı mı?
Bakın arkadaşlar, Angela acıkmış.
Aa, köpek geldi. Köpek bayağı büyük.
Oha, köpek harbiden büyük.
Eve sığmıyor.
Bu arada Talking Tom Friends yok mu lan? Tavşan yok mu?
O nerede harbiden ya?
Aa bak, yemek yiyorlar. Çilek yedi. Şimdi köpek de domates yiyecek.
Oha, ne çok girdin lan.
Tom ne yiyecek? Tom'a da bir kivi.
Oo.
Ay kivi diyorum işte.
Üzüm.
Üzüm. Geğirdi bu arada. Duydun mu onu?
Terbiyesiz.
Niye geğiriyorsun ya? Soğan yiyecek.
Ay son. İstemiyor.
Tom soğana bayılır ama yemiyor. Niye yemiyorsun ha? O soğanı bir köpeğe ver, nasıl yiyor?
Aa, tuvaleti gelmiş.
<laughs>
Köpeğin tuvaleti gelmiş arkadaşlar. Oğlum bu tuvalete sığmaz lan.
Harbiden ya.
Şuna bak.
Baksana kaç katı.
Aa, dışarıdan işiyor arkadaşlar, terbiyesiz ya. Bakma bakma.
Terbiyesiz.
<laughs> Aa, ne yaptı?
Kapat kapıyı. Aferin.
Çok güzel yapmışlar lan kapıları.
Evet.
Bak kapılar maket.
Easy boy. Aa, top oynamak istiyor futbolcu.
Evet.
Geleceğin topçusu.
Topçu köpek. Aç köpek.
<laughs>
<laughs> Bak çok mutlu.
Güzel sektiriyor.
Evet, çok güzel top sektiriyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, Angela ne istiyor?
Havuz.
Havuza mı girmek istiyor? Aa, burada galiba Friends Tom tavşan mı geliyor burada?
Evet. Galiba olabilir bak.
Tavşan nerede?
Ses duydum sanki. Hey hey diye.
Abi tavşan olsa güzel olurmuş. Evet.
Tavşan gelecek hadi.
Aa, ne istiyor bu? O ne lan?
O arkadaki şey var ya, salıncak mı ne?
Aa, çok oğlum o ne lan? O nasıl salıncak?
Tekerlek salıncağı.
Sanki hapsolmuş gibi.
Tam sığıyordu şeyde, oyunda da. Bunu tam ayarlayamamışlar.
İlk yardım şeyi. Oğlum bu ilk yardım lan bu.
Uykusu gelmiş. İlk yardım artı orada.
Ha doğru lan.
<laughs> Nasıl yatıyor?
Arkadaşlar bakın uyuyorlar. Oğlum çok tatlı uyuyorlar lan.
Hayır bizi.
Ve Angela da geliyor aralarına.
Reis be. Ha, o da yattı.
Aa, Angela da bir yere kıvrıldı, uyuyor arkadaşlar.
Ya ama Talking şey nerede ya?
Gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Güzel video oldu bence, değil mi Serdar?
Bence de çok güzel bir videoydu.
O zaman görüşürüz arkadaşlar ya. Kendinize iyi bakın.
Aynen, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok yakın. Bay bay.
Bye bye.